Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım.
Devam et abi.
Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım.
Sevgili çocuklar, Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmak hiç de kolay olmadı. Atalarımız yurdun dört bir yanından gelip vatanı kurtarmak için düşmana karşı canla başla savaşıp göğüslerini cephede siper ettiler. Ve bizlere bu cennet vatanı bahşettiler. Sizler Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğinin yıldızlarısınız. Onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz. Birlikte çok çalışacağız. Daha çok çalışacağız ve Cumhuriyeti ilelebet koruyacağız. Atamızın yurtta barış, dünyada barış sözlerini hep aklımızda tutacağız. Hakimiyetin kayıtsız şartsız milletimize emanet edildiği çok büyük bir bayram bu. Herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bayraklar, eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim.
Sevgili çocuklar, anneler, babalar, kıymetli aileler, sevgili Üsküdarlılar, İstanbullular, bu güzel bayramı birlikte kutluyoruz. Barış içerisinde, sevgi ve sükunet içerisinde. Dünyanın pek çok bölgesinden, Meksika'dan Çin'e kadar on altı farklı ülkeden sevgili öğrenciler bu büyük bayramı kutlamak için atamızın dünyada önce Türk çocuklarına, ardından tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bu bayramı kutlamak için geldiler. Hangi ülkeler? Kosova, Litvanya, Gürcistan, Bulgaristan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Slovakya, Sırbistan, Macaristan, Polonya, Kolombiya, Filistin, Makedonya, Meksika, Ukrayna, Çin ve ev sahibi Türkiye. Ve bu on altı ülkenin öğrencileri gün içerisinde güzeller güzeli İstanbul'umuzun farklı ilçelerinde gösteriler yaptılar. Kendi kültürlerini Türkiye'de Türk vatandaşlarına, Türk çocuklarına gösterdiler. Şimdi aramızda bulunan değerli ülke temsilcilerini, öğrencilerini ve elbette ki bizim halk dansları topluluğu öğrencilerimizi sahnemize devam edeceğiz. Onları davet edeceğiz. Ama şimdi ekrana filmimizi getirelim. Bu filmle birlikte değerli konuklarımızı da öğrencilerimizi de sahnemize davet edelim.
Evet, güzel alkışlarınızla Litvanya, Macaristan, Türkiye, Sinop, Hatay, Filistin, Polonya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizlerle birlikte sevgili çocuklarımızı alkışlarımızla karşılıyoruz. Coşkulu alkışlarımızla Türk misafirperverliğini gösteriyoruz ve Türkiye'den atamızın o meşhur sözüyle bir kez daha haykırıyoruz. Yurtta sulh, cihanda sulh. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ve şimdi hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençlerimiz, çocuklarımız bizlerle birlikte ve ev sahibimizi Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Sinem Dedetaş'ı ve saygıdeğer eşini alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Ortaya doğru davet edelim Sayın Barış Dedetaş ve Sinem Dedetaş bizlerle birlikteler. Üsküdar'ımızın ilk kadın belediye başkanını, tarih yazan başkanını alkışlıyoruz. Ve şimdi bu güzel ortamın gerçekleşmesinde en büyük desteği veren çok değerli ismi davet edeceğiz. Ama öncesinde Sayın Dilek İmamoğlu geliyor ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu geliyor.
Üsküdar İlçe Başkanımız İbrahim Bey'i de sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Üsküdar beni çok heyecanlandırıyor. İstanbul beni çok heyecanlandırıyor. Hele hele Cumhuriyet deyince çok daha fazla heyecanlanıyorum. Mustafa Kemal Atatürk deyince coşuyorum. Türkiye'm deyince canım feda diyorum. Ne güzel bayram bu bayram. Ne güzel bir bayram. Hepimizin içi neşe dolu değil mi? Hepimizin içi kıpır kıpır değil mi? Bu bayram, bu bayram sadece bize ait bir bayram değil artık. Tabii ki bu cennet vatanın bütün çocuklarına hediye olan ama aynı zamanda bütün dünya çocuklarına hediye edilmiş muhteşem bir bayram. Ulusal egemenliğimizin bayramı, çocuklarımızın bayramı kutlu olsun. Atatürk'ümüzün armağanı yirmi üç Nisan kutlu olsun. Coşkuyla alkışlayın, umutlu olsun. Bugün bayram, bugün bayram. Tabii ki neşe dolu olacağız. Tabii ki mutlu olacağız. Caddelerde, meydanlarda buluşacağız. Bu güzel günü hep birlikte kutlayacağız. Öyle değil mi? Bayramları kutlamak, birlikte olmak, bir olmak, hissetmek, birbirimizi coşkuyla hissetmek, birbirimizi sevmek, birbirimizi tanımak dünyanın en güzel şeyi. Bizim içimizdeki barış, bizim içimizdeki coşku, inanın sadece İstanbul'a, sadece Türkiye'ye değil, bütün dünyaya iyi geliyor. Hepinizi çok seviyorum. Hoş geldiniz.
Evet, bu güzel günü hep birlikte kutlayacağız. Ama yirmi üç Nisan'ın anlamını bilerek bize bu bayramı hediye edenleri anarak kutlayacağız. Bugün bayram, çünkü tam yüz dört yıl önce bu topraklar işgal altındayken milletçe ne yaptık? Milletçe bir olduk, bir olduk. Gücümüzü, irademizi tek bir çatı altında birleştirdik. Tek bir çatı altında toplanabildiğimiz için neyi başardık? Ülkemizi işgalden kurtarıp özgürlük ve bağımsızlığımızı hep birlikte elde ettik. Hep birlikte tam bağımsız Türkiye dedik. Türkiye dedik. Bu ülkenin sevgili gençler, sevgili çocuklar, hanımefendiler, beyefendiler, bu ülkenin bütün farklı seslerini ve renklerini tek bir çatı altında buluşturabildiğimiz için gelişen ve güçlenen bir ülke olabildik. yirmi üç Nisan işgal altındaki bir ülkenin ulusal egemenliğin gücüyle yeniden, yeniden güçlü şekilde doğduğu bir gündür. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide biz bir kişinin, bir grubun değil, neyi kabul ettik? Sizlerin, milletin iradesini kabul ettik. Ne dedik? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedik. Milletin iradesini Türkiye Büyük Millet Meclisi tes- temsil eder dedik. O gün bugündür. Bu ülkede ne oldu? Millet ne derse o olur dedik. Bu ülkede hiç kimse millete rağmen milleti hiçe sayarak yöneticilik yapamaz. Hiç kimse milletten başka bir yerden emir alamaz. Herkes kendi gücünü bilecek. Herkes kendi hür iradesini bilecek. Bazen kendisini milletin üstünde görenler çıkabilir. Ama millet haddini bilmeyen herkese ne yapar? Hak ettiği dersi verilmesini çok iyi bilir. Çok iyi bilir.
Bunun için, bunun için o mucize demokrasi her şeye yeter. Bir oy pusulası, bir mühür her şeye yeter. Bir oy pusulası, bir mühür. Bu ülkede vatandaştan daha değerli, daha imtiyazlı hiç kimse yoktur. Olmaz, olamaz. Bu ülkede vatandaş olmaktan daha üstün bir makam olmaz, olamaz, yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi tam da bu inançla kuruldu. Sevgili çocuklar, sevgili gençler, bunu lütfen çok iyi anlayın. Meclisimizin mayasında ne vardır biliyor musunuz? Birlik vardır, eşitlik vardır, kardeşlik vardır. Meclisimizin mayasında özgürlük ve bağımsızlık vardır. Yaşasın özgürlük, yaşasın bağımsızlık. yüz dört yıl önce toplanan o meclis bize bağımsızlığımızı ve bu güzel cumhuriyetimizi emanet etti. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu emanete en iyi şekilde yeni nesillerin, özellikle sizlerin, pırıl pırıl çocuklarımızın, pırıl pırıl gençlerimizin sahip çıkacağını çok iyi biliyordu. Onun için ne yaptı? yirmi üç Nisan'ı siz pırlanta gibi çocuklarımıza armağan etti. Eğer biz çocuklarımıza sahip çıkmazsak Cumhuriyetimize de demokrasimize de sahip çıkamayız. Demokrasimize ve cumhuriyetimize sahip çıkamazsak çocuklarımıza da sahip çıkamayız. Üsküdar soruyorum, demokrasimize sahip çıkacağız mı? Cumhuriyetimize sahip çıkacağız mı? Hep birlikte İstanbul çocuklarımıza sahip çıkacağız mı? İşte onun için hep birlikte çocuklarımıza sahip çıkacağız. Cumhuriyetimize de, demokrasimize de sonuna kadar sahip çıkacağız. Bu ülkenin bütün çocuklarına eşit imkan ve fırsatlar sunacağız. Hiç kimseye, hiç kimseye çocuklarımızın, siz pırlanta gençlerimizin hakkını yedirmeyeceğiz. Yılmadan mücadele edeceğiz. Hazır mıyız?
Mücadeleye hazır mıyız? Coşkuyla, akılla, bilimle çok çalışmaya İstanbul'un çocukları, bu milletin evlatları, İstanbul'un gençleri hazır mıyız? İşte sizleri asla adaletsizlikle baş başa bırakmayacağız. Bu ülkenin bütün çocuklarına, doğusuna, batısına, güneyine, kuzeyine, Kars'a, Ardahan'a, Edirne'ye, Çanakkale'ye, Adana'ya, Gaziantep'e, Sinop'a, Samsun'a, Sivas'a, Erzurum'a, Artvin'e, Trabzon'a, her yere, bütün milletin evlatlarına hep beraber sahip çıkacağız mı? Hep birlikte mücadele edeceğiz mi? İzmir'e, Antalya'ya, Mersin'e, Gaziantep'e, Burdur'a, Ankara'ya huzur, barış ve hep birlikte refah içinde bir hayat sağlamaya devam edeceğiz. Mücadele edeceğiz. yirmi üç Nisan dünyanın ilk ve tek çocuk bayramıdır. Burada yurt dışından gelen bir kısım çocuklarımızı, gençlerimizi görüyorsunuz. İşte yalnız ülkemizin değil, yirmi üç Nisan tüm dünya çocuklarının bayramıdır. Ne ülkemiz ne hepiniz dilinizde, ruhunuzda, zihninizde unutmayın. Yurtta barış, dünyada barış. Bu ilke var ya, bu ülke dünyada en değerli ilke. Bu ilke kim söyledi? Mustafa Kemal Atatürk söyledi. İşte onun izinden gideceğiz. Ve ne diyeceğiz biliyor musunuz? Savaşlar son bulsun. Dünyanın hiçbir yerinde mazlum insanlar ezilmesin. Çocuklar ölmesin. Gençler ölmesin. Kadınlar ölmesin. Onun için yurtta barış, dünyada barış için hep birlikte çok çalışacağız. Bütün dünya çocukları barışa kavuşsun diye hep birlikte Cumhuriyet için, dünyada barış için, Türkiye'miz için mücadele edeceğiz. Bu mücadeleye kararlılıkla bu şehrin çocukları ve gençleri hazır mı?
Şehirlerin ve ülkelerin, unutmayınız, gelişme düzeyleri çocuklara verilen değerle ölçülür. Biz İstanbul'u çocuklarımızın saygı gördüğü, ihtiyaçlarının özenle karşılandığı bir şehir yapmak için çok çalışıyoruz. Çocuklara saygı duymak, onların kendilerini ifade etmelerine imkan tanımakla başlar. Ben çocuklara çok saygı duyuyorum. Onların sahip olduğu bütün haklara çok say- saygı duyuyorum. Her bir çocuğun kendine özel bir kişiliği olduğunu kabul ediyorum. Biz çocuklarla ilgili her konuda bu anlayışla çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Sevgili çocuklar, sevgili gençler, yirmi üç Nisan aynı zamanda bu anlamlı günü çocuklara armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onunla birlikte mücadele eden herkesi, ama herkesi, silah arkadaşlarını, her birinizin geçmişindeki dedesini, ninesini, atasını sevgiyle, saygıyla, minnetle anma günüdür. Onun için onlara minnet duyun. Atatürk ve dava arkadaşlarınıza, geçmişte mücadele eden bu milletin bütün büyüklerine asla asla saygı duymayı, minnet duymayı unutmayın. Onları unutmayın. Unutmayacağız ve asla unutturmayacağız. Asla unutturmayacağız. Sevgili çocuklar, sevgili gençler, sevgili İstanbullular, bizi bekleyen çok güzel günlere, geçmişimizden gelen değerlerimize sahip çıkmak, hep birlikte umutla, geleceğe cesaretle yürüme konusunda kararlıyız. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız sevgili İstanbullular coşkuyla kutlu olsun, coşkuyla kutlu olsun. Her şey ama her şey çocuklarımızın, gençlerimizin gönlünce olsun. Sevgili, sevgili pırlanta çocuklar, sevgili pırlanta gençler, onların anneleri, babaları, onların büyükleri, hanımefendiler, beyefendiler, çok çalışacağız. Bu şehirde yaşayan herkes için çok çalışacağız.
Bu ülkede yaşayan herkes için çok çalışacağız. Herkesin mutlu olması için, huzurlu olması için çok çalışacağız. Dünyanın en güzel şehrini İstanbul'da inşa edeceğiz. Demokrasiyle, huzurla yaşamınızı sürmeniz için biz meslekler edinmeniz için çok çalışacağız. Öyle yaparsak ne olur biliyor musunuz? Sorayım size, siz de cevap verin. Bakalım biliyor musunuz? Üsküdar her şey daha coşkulu. Üsküdar her şey daha coşkulu. Karşı taraf Üsküdar her şey. Yolunuz açık olsun. Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi akşamlar. Cumhuriyetimiz, ülkemiz, bayramlarımız, birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık. Bayramımız kutlu olsun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Ve artık Üsküdar'da biliyor. Üsküdar'da da her şey çok güzel olacak. Teşekkürler değerli başkanlarımız. Ve kutlamalarımız devam edecek. Alkışlarla, sevgiyle, şükranla başkanlarımızı uğurluyoruz.